bin dokuz yüz on dörtte afakta esti keder. Tipiye yenik düştü şanlı nefer. Şehadete erdiler, böyle bitti son sefer. Allahu Ekber dağın eksilmiyor dumanı. Şuur mantık susuyor, durduruyor zamanı. Merhaba, Millî Savunma Bakanlığı Mobil Uygulama Podcast Servisine hoş geldiniz. Bu podcast'imizde sizlere dondurucu soğukta yazılan bir kahramanlık destanından bahsedeceğiz. Yıl bin dokuz yüz on dört, Sarıkamış. Birinci Dünya Savaşı'nın akışı, İngiliz donanmasından kaçarak Marmara Denizi'nden İstanbul önlerine gelen ve Türk bayrağı çekilerek isimleri Yavuz ve Midilli konulan Alman Breslau ve Goeben gemileriyle değişti. Harbiye Nazırı ve Başkomutan Vekili Enver Paşa, Rus saldırılarını bertaraf etmek, doksan üç Harbi'nden beri Rusya'nın elinde olan topraklarımızı ise geri almak istiyordu. Enver Paşa, Amiral Souchon'a, filomuz Karadeniz'de üstünlüğü elde etmelidir. Rus filosunu arayınız ve harp ilan etmeden bulduğunuz yerde hücum ediniz şeklinde talimat iletti ve yirmi yedi Ekim'de içinde Yavuz ve Midilli gemilerinin de bulunduğu Türk donanması Karadeniz'e açılarak yirmi dokuz Ekim'de Rus limanlarını topa tuttu. Böylelikle Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında resmen Birinci Dünya Savaşı'na dahil oldu. Limanlarının bombalanması sonucu Ruslar karşı saldırı yaptı ve Osmanlı için Kafkas cephesinde mücadele başladı. Kars, Tiflis demiryolu bağlantısında Sarıkamış önemli bir stratejik noktaydı. Eğer Sarıkamış-Kars demiryolu ve ikmal akışı kesilirse Ruslara karşı üstünlük sağlanacaktı. Sarıkamış, Rusların askeri merkezi olup taarruzlar bu merkezden yönetilmekteydi. Enver Paşa'nın planı Rusları Sarıkamış'ta geri çevirerek harekatın seyrini değiştirmekti. Üçüncü Ordu Komutanı Hasan İzzet Paşa, taarruzun bahar ayında yapılmasını talep etmekteydi. Ancak Enver Paşa'yı fikrinden vazgeçiremedi. Harekat ani ve gizli bir şekilde yapılacaktı. Amaç, Rus ordusunu geri çekilmeye imkan vermeden Sarıkamış önlerinde mağlup etmekti. Sarıkamış'ta Rus orduları yenilgiye uğratıldığında gerek demiryolu hattı, gerekse Çoruh Vadisi daha emniyetli kullanılarak ordu iç bölgelere doğru ilerleme fırsatı bulacaktı. yirmi iki Aralık'ta Sarıkamış Harekatı başlatıldı. yirmi beş Aralık'a kadar her şey Enver Paşa'nın planı doğrultusunda gidiyordu ve Ruslar yorgun bir halde geri püskürtülmüştü. Ancak taarruz kolları Sarıkamış'a girmek üzereyken dokuzuncu Kolordu Komutanı İhsan Paşa'nın ricasıyla durduruldu.
Takviye kuvvetlerin beklenmesi istendi. Takviye kuvvetler Sarıkamış'a çok uzak bir mesafedeydi ve geliş güzergahı sıkıntılıydı. Ruslar içinse durum böyle değildi. İkmal yolları açık ve destek kuvveti sağlayan birliklerse yakındı. Coğrafi bilgi eksikliği ve harita yetersizliği, ölçümlerdeki yanlışlıklarla birlikte harekat yirmi beş Aralık gecesi başlatıldı. Osmanlı ordusu yirmi altı ve yirmi dokuz Aralık'ta Sarıkamış'a büyük taarruzlarda bulundu. Harekatı omuzlayan dokuzuncu Kolordu çetin bir coğrafyada hem soğukla hem de düşmanla mücadele etti. yirmi yedi Aralık günü Rusların destek kuvvetleri ve yiyecek ikmalinin gelmesi Rus birliklerini moral olarak yükseltmişti ve akabinde yirmi dokuz Aralık'tan sonra kader bizim aleyhimize işlemeye başladı. Bardız'ın kontrolü Rus tümenine geçti. Kahraman Mehmetçiğimizin mühimmatı kısıtlı, teçhizatı yetersizdi. İstanbul'a rapor gönderildi. Acil lojistik destek talep edildi. Kışlık yiyecek, silah ve mühimmat yüklenen üç vapur Trabzon'a doğru demir aldı. Vapurlar Rus donanması tarafından batırıldı. Sarıkamış Harekatı'nın başarı şansı da Karadeniz'in soğuk sularına gömüldü. dokuzuncu ve onuncu Kolordular otuz bir Aralık bin dokuz yüz on dörtte taarruza başladı. Fakat toparlanan Rus birlikleri tarafından bu saldırılar geri püskürtüldü. Tüm zorluklara rağmen Türk askerlerinin bazıları Sarıkamış'a girebildi. Ancak Rusların uzun menzilli sahra topları orman içerisindeki Türk ordusunun hareketini kısıtlayınca diğer birlikler de geri çekilmek durumunda kaldı. Ruslar her ne kadar zayıf düşmüş olsalar da dört Ocak bin dokuz yüz on beş tarihinde yaptıkları karşı saldırıyla dokuzuncu ve onuncu Kolordularımızı yenilgiye uğrattılar. Enver Paşa taarruzun başarılı olamayacağını görerek beş Ocak bin dokuz yüz on beş itibarıyla geri çekilme emrini verdi. Allahu Ekber dağları binlerce şehit verilerek aşıldı ve Sarıkamış kuşatıldı. Ama kuşatma harekatı aşırı soğuk ve ikmal yetersizliği, nükseden hastalıklar yüzünden hedef ele geçirilemeden sona erdi. Sarıkamış Harekatı başından sonuna kadar Türk tarihinin önemli fedakarlık ve azim mücadelelerinden biridir. Üçüncü Ordu'nun elde etmiş olduğu ilerleme ve başarılar kuşkusuz daha sonra Anadolu'nun birliği ve beraberliği açısından da kıymetli bir değere sahiptir. Fedakarlığın, azmin, kararlılığın bir göstergesidir Sarıkamış. Sarıkamış'ta bu vatan için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen şanlı askerlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Bu millet her zaman size minnettar kalacak. Allah tüm şehitlerimize rahmet eylesin.